İş anlamında. Zaten yağmurluk krizinin dün özür dilendi. Bilmiyorum ekranlara nasıl yansıttı. O tribünlere bayraklar dağıtılarak güzel bir görsel şölen diyebiliriz dünkü maç özelinde. Tekrar Dursun Başkan'a gelecek olursak bence hiç burada uzatmaya gerek yok. Galatasaray Fenerbahçe birbirini çok tetikliyor, etkiliyor. Guendouzi'yi aldı. Üstüne Fenerbahçe Kante'yi bitirdi, hafta sonu getirdi. Galatasaray'da bir şey oldu. Karagümrük'e puan kaybetti. Hiç öyle 30-40 gayet harcar Galatasaray. İki kulüp bakar. Ben Galatasaray'dan yani Noah Lang hamlesi geçici bir hamle şu an mali açıdan. Bir 2 milyon euro kiralama bedeli ama 10 numaraya ama ön liberoya kalıcı iyi bir transfer bekliyorum.
Son olarak abi Serdar Ali Çelikler şöyle dedi. Muhtemelen bu yorgunluğun yansıması Olimpiyat Stadı'nda Karagümrük maçında özellikle ikinci yarı çıkacaktır. Nasıl bir Karagümrük maçı bekliyorsun Olimpiyat Stadı'nda abi?
Okan Hoca doğrusunu yapıyor. Galatasaray tarafından maçın erken saate alınması konusunda bir talep gitmeyecek federasyona. Neden doğrusu? Bugün Perşembe. Yarın Cuma ki zaten Atletico Madrid maçında 110 kilometreye yakın koştun. Bugün dinleniyorsun. Yarın son antrenman. Cumartesi sabahı da dinleneceksin. Akşam 8'e çıkacaksın maça ve olimpiyat koşullarını artık bahane etmeyeceksin. Galatasaray adına önemli bir maç. Sonuçta puan farkı 1'e indi ve işin psikolojik kısmı çok önemli yani. Barış Alper'in Gaziantep'e attığı gol bence kıymetliydi. Yani Galatasaray bir puan farkla bile olsa zirvede lider tuttu. Karagümrük maçında bunun devamı olmalı. Olimpiyat stadı koşulları evet orada bir kaybedilen Süper Kupalar akıllara geliyor Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye karşı ama iki takım arasındaki Fofana'nın da ayrılma durumu vardı en son bıraktığımda. Karagümrük'ün bu sezon ayakta kalan tek oyuncusuydu. Karagümrük'ün de hani düşme adayı bir takım olduğunu düşünürsek Galatasaray ne olursa olsun kazanıp ki Osimhen de döndü artık City maçına Süper Lig'in lideri olarak gitmeli.
Abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Hasan. Haftaya görüşeceğiz.